Merhaba arkadaşlar, yeni bir mod tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu tanıtımda, yani bu videoda tanıtacağım mod, belki de şu ana kadar tanıttığım 4-5 mod var zaten. Aralarında en iyisi olabilir yani, benim görüşüm bu. Çok güzel bir mod çünkü, çok da kapsamlı bir şey. Yani her yaratığın, her mobun içinde bulunduğu bir şey. İsmi Morph Mod. Yani bir nevi dönüşüm. Yani canavarlara falan dönüşüyorsunuz. Bir dönüşüm falan oluyor ortada. Güzel bir mod. Şimdi göreceksiniz de zaten. Hemen başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şuraya dizdiğim şeyler değişik şeyler. Yani işte fil falan var burada. Bu spam yumurtaları normalde şunlardan ibaret. Yani şuraya kadar şunlar falan var. Ben bir mod daha yükledim. Biraz daha var. İşte fil var. İşte yılan falan var. Hepsi var. Ben buraya ayırdım zaten onlardan. Yani bu modu da size ismini söyleyeceğim ama kurulumunu ve şeyini görmeyeceksiniz. Yine de göreceksiniz yani. İşte tanıtacağım mod bunlarla da alakalı. Yani yumurtası olan, oyunda bulunan her mobu kendiniz yapabiliyorsunuz, dönüşebiliyorsunuz. Mesela bir tane örnek göstereyim hemen. Yumuşak G ile bu arada burayı açıyorsunuz. Yumuşak G'ye tıklayarak sürekli tıklarsanız da değişir zaten burada. Mesela bir ne olalım? Zombi olalım diyelim. Enter'ladım. Hop. Ve böyle bir animasyon şekli var. Çok da güzel. Evet, bir zombi oldum. Yalnız modu siz ilk kuracağınız için, kolum falan da zombi bu arada, görüyorsunuz. Modu ilk kurduğunuzda şey yapacaksınız. Şunlar gözükmeyecek sizde. Yumuşak G'ye basınca sadece işte karakteriniz gözükecek. Karakterleri elde etmek için yani o karakteri öldürmeniz gerekiyor. Mesela işte ben şu anda ne olmak istiyorum? Mesela bir at olmak istiyorum. Bu atı alıyorum, buraya koyuyorum. Bu ne lan, bu eşek amına koyayım. Tam eşek çıktı, neyse. Bunu öldürüyorum ve bunun şeyi bana geliyor. Dönüşüm işte iksiri midir nedir artık modda bana geliyor, içime giriyor yani. Yumuşak G'ye tıklayınca görüyorum ben bunu burada, donkey, eşek diye. Şimdi hemen bir eşeğe dönüşelim. Hop. Gördüğünüz gibi eşek olduk. Evet. Harbi güzel de olduk aslında. Neyse. Bakayım sikimiz büyük mü?
Eşeğin siki meşhurdur. Neyse. Şimdi şunu silebiliriz. Şunları da silebiliriz. Sıra sıra tanıtmaya başladım. Onun sikimi kola bak lan. <laughs> Eşeğin koluna bak. Abi çok güzel. <laughs> Neyse. Tabi eline kılıç alınca gözükmüyor. Onu yapamamışlar. Her neyse, değişelim hemen. Ben burada birkaç tane şey ayırdım. İşte fil falan ayırdım. Ondan sonra bird, kuşu deneyeceğiz. Kuşla uçabileceğiz mi falan diye. Fili aşağıda denesek daha iyi olur. Fil burada sakat olur çünkü. <laughs> Evet. Öküz gibi çünkü fil. Şu tipe bakar mısın? Evet, bunu şöyle keseceğiz. Hop, fil içimize girdi. Şimdi yumuşak G ile. Bunları geçmek için de tekrar yumuşak G'ye tıklayarak geçiyorsunuz. Yani ok tuşları geçmiyor bu arada. Evet, fil. File dönüşümüzü izliyoruz. Oha, öküz gibi olduk ama. <laughs> Böyle yukarıdan da bakarsınız. Koşmanız biraz yavaşlar. Ağırlarsınız yani, ağırlaşırsınız. Ama yukarıdan bakarsınız. Bakış açınız da değişir. Yani sadece böyle gözükmüyorsunuz. Canavarların şekline de giriyorsunuz. Mesela bu fil yani şöyle bir boşluğa giremez. Şu anda karakterden çok ayrı bir şey olduk. Steve'den ayrı bir şey olduk yani. Bu fil anca 6-7 blok falan boşluktan düşebilir aşağı. Yani dediğim gibi şeklini de alıyor canavarların. Bu gayet güzel mod. Orası bozuldu tabi. Evet. Ve animasyonu çok güzel. Değişiyor falan böyle. Fil de buraya sığmamış. Öküz. <laughs> Filin dişiydi. Şimdi. Tabi siz fil falan olamayacaksınız eğer ismini söylediğim modu kuramazsanız. Onu kurmazsanız fil falan olamıyorsunuz. Sadece oyunun gerçek karakterleri olabiliyorsunuz. Hemen ben kendi karakterime döneceğim. Yumuşak G'ye tekrar tıklayıp Batu 05 buradan böyle seçiyorum. Evet. Ve bir Batu 05 oluyoruz. Bu arada tişörtümü mor yaptım. Öylesine yaptım. İşte skin pack'e 3. şey eklendi. Şimdi sıra sıra bir de bird'ü deneyeceğim ben. Onu çok merak ediyorum. Acaba kuş olup uçabileceğiz mi? Tabi bunu bir de öldürmesi var. Evet, kuş geldi. Kuş olacağız şu anda. Çok heyecanlıyım. Ve kuş olduk. Mükemmel. Evet, bildiğimiz bir dakika ama Game Mode 0'da deneyeceğiz bunu tabi. Game Mode 1'de zaten uçarız. Game Mode 0. Bu arada kuş da gördüğünüz gibi bir blok şeylik oldu ve evet kuş olmuşuz. Kuşun 3 canı var. Yani toplam 3 canı olabiliyor kuşun. Ve kuş olmuşuz. Uçabilmemiz lazım normalde. Ama şu an uçamıyoruz. Niye acaba? Nasıl uçacağımızı mı bilmiyorum ben, yoksa harbiden uçamıyor muyuz yani?
Bunu bir araştırmak lazım. Yani kuşun uçması lazım normalde. Evet. Şu anda o uçuyor. Ben niye uçamıyorum? Değişik. Game Mode 1. Gelelim. Neredeydi kuş? Evet. Şundan bir 64 tane alalım. Bunun tüyünü elimize al. Evet. Yok. Game Mode 1'de olduğumuz için uçtuk. O şekilde olmuyor yine. Evet. Uçma şeyini bulamadım arkadaşlar. Onun için ayrı bir araştırma mı yapacağım? Ne yapacağım ama uçamıyorum yani şu anda. Ciddi ciddi uçamıyorum. Neyse. Uçamadık. Game Mode 1. Yani bunun illaki uçma yolu vardır çünkü kuş oluyorsunuz sonuçta, yani kuş uçuyor. Özelliklerin hepsi geliyor size bir şey dönüştüğünüzde. Onun illaki yolu vardır. Eğer bilen varsa da söylesin, ben bilmiyorum yani, yorum falan yazsın. Bir de örümcek olacağım. Evet, örümcek zaten varmış bende. Bir dakika. Örümcek, tamam. Şimdi buna da bir şey göstereceğim. Dediğim gibi örümcek olunca kolumuz böyle değişik bir şey oluyor zaten. Yine bir bloktan aşağı düşmezsiniz. Çünkü örümcek iki bloktan aşağı düşer en az. Eğer ama şunları da kırarsanız aşağı düşebilirsiniz bu şekilde. Evet. Yani dediğim gibi şeklini falan da alıyor canavarların, özelliklerini de alıyor. Kuş konusunda aklım takıldı. Şimdi ben gece uyuyamam. Ama kuşun illaki bir uçma yolu vardır, yani bir şeyi vardır. Biraz daha deneyelim. Yani mod bu kadar. Yani bundan şeyiniz olsun, bilginiz olsun, mod bu kadar. Bunun dışında farklı bir şey yok. Biraz daha şeyleri deneyelim. Bu arada oltamı da mor yaptım. Şimdi keyfini çıkaralım modun. Bakalım, zombi var, slime var, domuz, bunları boş verelim. Şuradan ben seçtiklerimden olacağım. Timsah olacağım mesela, bir penguen olacağım. Arı olacağım. Sonra T-Rex olacağım. Tavşanı boş ver. Şunları bir deneyelim. Şimdi penguen olmak istiyorum ama şurada olacağım. Kış biyomunda olacağım penguen. Evet. Hemen gidelim o tarafa doğru. Şurada. Tamam. Penguenimizi... Bu ne lan? <laughs> Evet. Bir penguen olabilecek miyiz bakalım. Ve bir penguen oluyoruz. Evet. Penguen oldum, çok hızlı koşuyor. Abi kollara bak, mükemmel.
Çok güzel ya. Tamam, penguen de olduk. Hayırlısıyla. Penguenin canı da 4'müş. Şimdi timsah olacağız. Timsahtan önce arı var. Bir arıyı deneyeceğim. Arıyı da öldürmek zor ama. Arıyı öldürünce bal çıkıyormuş bu arada. Ek olarak yüklediğim modda var yani bu. Bal yenebiliyor mu merak ettim. Evet. Balı bildiğin içiyorsun böyle 1,5 kalp falan veriyor hatta. Evet, bu da böyle değişik mod. Şimdi bir arıya dönüşelim. Küçücük bir şey olacağız büyük ihtimal. Gözükmeyeceğiz bile, evet. Bunun da bir kalp canı var toplam. Ve arıda da uçamıyorum şu an. Bence bu benden kaynaklanan bir sorun. Yani ben bilmiyorum. Arının falan uçması lazım normalde. Bunu bulursunuz veya alta bilenler yazarsa görürsünüz. Oradan bakarsınız. Bunun için sizden ayrıca özür diliyorum. Çünkü bilmiyorum gerçekten. T-Rex'i deneyelim hemen. Ananı sikeyim. Abi T-Rex'i doğurdum öldüm ya. Tabii arı T-Rex'in altında ölmesi gerekiyor zaten. Ama Game Mode 1. Tabi buradan da geçemiyorum. Arayayım amına koyayım. Evet. Abi şu öküz beni öldürdü bildiğin ya. Neyse şunu Game Mode 1'de öldüreceğiz zaten. Hayvan. Hayvanımsı yaratık. Ölmez ki. Ölmez. Ölür mü? Ha tamam, öldü. Abi bundan da ne çıkıyor bu arada? Dino skin, yani dino derisi ve dinozorun kemiği çıkıyor. Hemen buna dönüşelim. Bu da mükemmel gözüküyor tabi. T-Rex. Kocaman alıyorsunuz bunda. Filden daha büyük. Tabi biraz daha yavaşlıyorsunuz ama yani kocaman dinozordan ne bekliyorsunuz? <laughs> Çok güzel yani. Uçan dinozor. Evet, bunu da sadece Batuhan Çelik'in kanalına görebilirsiniz. Uçan dinozor. Uçan dinozor yaptık. Nasıl uçuyor bak bak. <laughs> Neyse arkadaşlar. Timsah falan da hemen deneyelim. Ondan sonra da videoyu yavaş yavaş bitirelim artık. Timsahın üstüne şöyle çıkınca öldürürüz zaten. Şurada bir şey denemek istiyorum. Evet, yok, ezemiyormuşuz. Ata ezemiyormuşuz. Tamam. Timsah olacağım hemen. Evet, timsahı da çok merak ediyorum görünüşünü. Evet, timsah çok şekil duruyor zaten. Upuzun. Hayvan kadar bir uzunluğu var. Şuna bak. Evet. Bir de şu fly neymiş ona bir bakalım. Penguen ve crocodile yaptık zaten. Şunları da gerçekten merak ettim. Oo, bu arada bu ne lan? Uçuyor bu.
Abi buna yetişemiyorum lan, bir dakika ya. Bunu öldürünce şey olmuyor herhalde. Alamıyoruz onu. Aa yo, alıyoruz, bir dakika. Ne abi bu? Bu da kelebek. Evet, kelebekmiş arkadaşlar bu da. Bu da gayet güzel. Tabii kelebek de uçamıyor. Ben uçuramıyorum daha doğrusu. Fly. Bu da değişik bir şey herhalde. Sadece fly yazıyor. Evet. Bu da böyle bir şey. Bu da yine bir kuş türü yani. Uçan bir şey. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar. Videoyu fil olup bitirmek istiyorum. Hatta şuradan fil olabiliriz. Hatta kendimiz olalım. Niye fil oluyoruz bir dakika? Kendimiz olacağız. Hop. Tamam. Bir Batu 05 olduk. Elimdeki Sword da yani Amber Sword. Bunun özelliği de yani yeni eklediğim moddan, şu moddan. Bunun da ismini hemen göstereceğim size. İsmi yazıyor bakın, Lots o Mobs diye bir şey. Lots o Mobs diye. Biraz tutuyorum böyle ekranda. Şuradan falan da görün. Evet. Bunu da indirip kurarsanız siz de fil veya kuş falan olabilirsiniz. Veya timsah veya penguen, hiç fark etmez. Zürafa falan da var bu arada. Video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. File bak abi ya. Like atmayı unutmayın işte arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.